Az önce bir şey oldu. Birisi aradı. O yüzden çıkmak zorunda kaldım. Yoksa çıkmayacaktım gerçekten. Hı. İnşallah yeni birisi aramaz. Of. Ben bir bir karakterlerimi deneyeyim ya. Çok saça aşık oldum ben. Bu saç çok bebeksi gibi geliyor bana. Buradaki saç da alnı çok açık. Hmm, bu ne? Hmm, hayır. Bu dediğim gibi böyle. Bu saç çok güzel. Çok bayağı bir güzel. Bu kim daha? Korktum. Her zaman gibi hiç kimse gelmiyor. Şaşırdık mı? Hayır. Geldi biri. S L V V yazan var mı gerçekten? Artık ben S L M'ni de bıraktım. Sılımı yazıyorlar ya. Öyle. Ay terlik ev terliği yemin ediyorum. Kimi yazacağım ya? Çok yakınız bu arada. <laughs> Birisi arıyordu, o yüzden kapattım işte. Of. Okey dediği için o zaman okey. Okey. Bana Medine demeyin. Heh, ne diyordum? Bir şey alacaktım ben. Allah belanı. Ben bunları almak istemiyorum ya. Hiç almak istemiyorum hem de. Şu arabayı aldık. Şu evi çok da almak istemiyorum. Şunu deneyelim mi? Hangisini deneyelim? Bunu çok merak ediyorum. Yemin ederim çok merak ediyorum. Ay keşke almasaydım. Çok kötü bir şey. Neyse. Binelim. Ben Azerbaycanlı olduğum için ben de açık.
Ben sizi çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi duracak. Arkadaşınızı kabul edince oyun çok kızıyor, kasıyor. Yeni gelenler hoş geldiniz. Hı. Kapattım. Azerbaycanlı olduğum için ben de Roblox açık arkadaşlar. Sorup durmayın. Herkes neden Roblox'a nasıl girdin diyor. Arkadaşlar Azerbaycanlı o yüzden açık olabilir. Evet. Bella. Az önce yalvarıyordun. Medni medni diyordun. Şimdi mal diyorsun. Böyle insanlar çok gördük kanka. Roblox'a nasıl girdiğini daha hiçbir şey söylemeyeceğim artık. Söylediğimi söyledim. Roblox ismimi söylemiyorum çünkü oyun çok kasıyor. Galiba iniyor. İşte söyledim. Hoş geldiniz yeni gelenler. Şunu alayım. Bunu çok merak ettim. Hı. Hmm. Nerede o? Şimdi yük- yüksek bir yere gitmemiz için o yüzden arabamızı çıkarmalıyız. Şu arabayı istiyorum ya. Premium mu acaba? Bence yok. Değil ama aman boş verin. Arabamı çıkartayım, benim rengimde zaten. Bir dağa gidelim. Ay bir tane dağ biliyorum. Oraya gidelim. Ne taraftaydı la? Ha, buldum. Ay ekran şu an patlayacak gibi. O kadar sıcak ki. Ay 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 ay. Allah. Nerede? Buradaydı galiba. Evet evet.
Allah demişsiniz efendim. Medine soru işareti mi? Tanıdın mı beni? Evet galiba. Azdan çoktan galiba buldum kimsin. Dün niye banlandım? Dün e, Memati seni yanlışlıkla banlamış. Linçledin diye ama ben size söyledim ki linçleyin, siz de linçlediniz. En sevdiğim araba markası Tesla. Gerçekten Tesla'yı çok seviyorum. Mod yapamam çünkü oyundayım. Ekran yaptığım için. Şimdi buraya gelmemizin sebebi. Evet. O meşhur. O. O M G bu ne lan? Oha, bayağı güzel bu arada. Oha. Oha, çok güzel. Robux'um var var. Altı Robux'um var. Bakar mısınız ne kadar eğlenceli. Yavaş yavaş iniyoruz. Onu, o yüzden gitmeliyiz. Ama bayağı güzel. Yaş söylemiyorum artık. Hoppa. <laughs> Çok güzel kız. Kız bu çok güzel. Ben bundan sonra hayır bununla, bununla gezeceğim. Bir dakika. Şimdi. Hmm. Allah düşeceğim düşeceğim düşeceğim. Ay. Oh, düştüm işte. Ay ne olur çıkmak istiyorum. Oh. Dur dur dur, buldum ne yapacağım. Ha dur. Dur dur. Ay. Oh. Oo ne güzel. Ben onu yaptım fena. Ay bence de. Ama çok da olmuyor ya. Of. Hmm, sıkılıyor canım. Ay bir dakika. Bir dakika. Ben niye böyleyim? <laughs> Oha. Olsun dedin. Boş ver. Ay bu nasıl? Ben her zaman bununla gezeceğim. Çok güzel kız bu.
Buldum ne yapacağım. Aklıma fena bir şey geldi. Abla hangi sever? Bu kim ya? Kız uçtu. <gasps> Oh, aklıma fena bir şey geldi. Bir dakika. Uçabilir miyim? E ben bura boşuna mı geldim? Bak bak bak. Kız burada. Kız çıktı ve kız böyle kaldı. Kıyamam sana. Şimdi elimizi alıyoruz ve hobele bobele yapıyoruz. Bakın avatarıma. Allah gidiyoruz. Selam kanka, hoş geldin. Ay çok basit geldik be. Bak buraya geldik. Oturuyoruz burada. Hmm. En sevdiğim renk ya, hep bütün rengi seviyorum ben. Ayrımcılık yapmıyorum. Hoppa. Uuu, gidiyoruz. Bayağı eğlenceli bu arada. Bayağı hem de. Bir dakika, ben buna binsem binebilir miyim? Bir dakika. Bayağı bir evlendi, e- evlendik ne ya? Eğlendik. Bunu almak istiyorum. Bunu çok merak ettim ama galiba oturmak için bir şey bu. Bu, bu ne? Bunu bilmiyorum. Arabayı aldık. Bunları aldık. Şimdi yeniden uçmak istiyorum. Olmuyor. Yapamıyoruz. Oo. Oh, çek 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 çek. Bir sürü araba aldım. Ben ne yapayım abi? Gidiyoruz. Bakın ayaklarıma. Wow! Gidiyoruz vallahi. Oo. Buraya niye geldik be? Hoppa. Ay.
Mal diyorsun, kendi ismini söyleme ve birisi banladım. Kraliçe banladım. İyi yaptın kraliçe. Ay şu an ekran var ya sıcak. Çok kötü. Ay ben uçağıma mutluyum. Of. Ya ben bineceğim. Bineceğim bineceğim. O tarafı değil. Neyse. Aa, Slayko gelmiş. Yaş söylemiyorum. Ho! Evet, takipçilerimle kaçma yolunu buldum. Arkat atmayacağım. Çünkü fiyatı vallahi istemiyorum. Fiyatı yapmıyorum. Ben hep bütün rengleri çok severim. Arkadaşlar like atalım ne olur. Kaç gündür like artmıyor. Oha, burada ne kadar var? Of, Slay. Arkadaşlar ben biraz canı kapatacağım çünkü ekran çok sıcak. Ama çok sıcak.